Hiç vakit kaybetmeden tanışmanız için kredi notunuz 3 gün boyunca ücretsiz. Detaylı bilgi findex.com'da.
Evet efendim.
Opet, hizmet üstün standartlarla
Bugünkü yemeğimiz bir Alman yemeği. Alman mutfağından bugün Keyfi Mutfak'ta Özden Şef'in menüsünde bir Alman yemeği var. O zaman ne yapıyoruz? Hemen biz etimizi dövdük, hazırladık. Ama isterseniz siz kuşbaşı, mantar, büftek, pirzola ne isterseniz yapabilirsiniz. Et olarak kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama biz bugün büftek yapmak istedik ve hemen ocağımıza geçiyoruz ve
Başka bir
ocağımıza geçelim.
Şimdi App Store ve Google Play'de.
Ocağımızın altını açalım. Diğer tarafta da önceden ısıttığımız knodel için ısıttığımız suyumuzu hemen tenceremize alalım. Evet, suyumuz hemen kaynasın ki vakit kaybetmeden yemeğimizi yapalım.
Eğitim ihtiyaçlarınıza uygun fırsatlar MediaMarkt.com.tr'de ve mağazalarımızda.
İçine birazcık tuz atalım. Çok olmaması lazım tuzumuzun.
Eski telefonunu getir, yepyeni Samsung Galaxy Note 20 Ultra'yı 6 bin liraya varan indirimle götür.
Efendim,
Son gün 30 Eylül.
tavamıza
Detaylar MediaMarkt.com.tr'de.
birazcık yağ akıtıyoruz. Çünkü etlerimizi önce
İhtiyaç
mühürleyeceğiz.
Zihniniz ödemelerle bu kadar doluysa siz de yeni Findeks Mobil'i indirin.
Bu arada etlerimiz olurken biz de knodelimizin hamurunu yoğuralım.
Kredi notunuz değişimleri, tüm kredi ve kredi kartı borçlarınızı tek uygulamada günlük takip edin.
Nasıl yapıldığını göstereceğiz efendim.
Üstelik yeni Findeks Mobil'le hiç vakit kaybetmeden tanışmanız için kredi notunuz 3 gün boyunca ücretsiz. Detaylı bilgi findex.com'da.
Şimdi bu knodellerimizi yoğuracağız. Efendim, Alman mutfağının patatesten yapılan unları hazır şekilde olan bir yemeği.
Ağzımla göz doldururum, çantayı taşırım diyenler için okul alışverişinin adresi D&R.
Sizden o kadar çok istek geldi ki dediler ki neden Alman mutfağından hiçbir yemek yapmıyorsunuz?
Tüm okul çantalarında %50'ye varan indirim hazırlarımızda sizleri bekliyor.
O yüzden biz bugün Alman mutfağından, zaten Almanların da çok fazla mutfağı yok.
Üstelik 250 liralık yeni okul alışverişinize 50 lira D&R puan hediye.
En çok sevilen yemeklerinden ve restoranlarda mutlaka bulabileceğiniz yemeklerden biridir knodel.
İş yeri sahibi Mehmet Bey sayılmaz bir müdür ve bankasından
O zaman biz ne yapalım? Hemen knodelimizi yoğurmaya başlayalım. Efendim etlerimizi şöyle mühürleyelim. Suyu içinde kalsın diye. Biliyorsunuz etleri mühürlemezsek etler direkt pişmeye başladıysa içerindeki suları hemen dışarıya akar. O yüzden şöyle mühürlediğimiz etlerimizi tabağımıza alıyoruz. Birazdan tekrar kızartacağız bunları.
Hükümetin Polonya'yı sağlığında yeni bir ilkokul ve Zodyak diktatörü destekleme bandıyla başlattı ve 1 Eylül'de sona
İstediğiniz etle, tavukla da olur.
Ağustos ayı boyunca 64 milyondan fazla
Ama kırmızı et daha çok yakışıyor. Tavuk etiyle de yapabilirsiniz.
İTAV, Eylül'de sunulan program kapsamında ülke genelinde 72 bin lokanta
Kırmızı etle de yapabilirsiniz. Biz böyle bu şekilde bütün etlerimizi mühürleyeceğiz ve tekrardan tavamıza geri koyacağız.
23 saatine kadar süren kampanya dönüş devlet tarafından karşılandı. Ağustos ayı boyunca pazartesi, salı ve perşembe günü kampanyayla gündeme gelen yemekler de geçen yıla göre %95
Evet. Bütün etlerimiz bu şekilde. Evet, bu şekilde etlerimize işlem yapacağız ve daha sonra knodelimizi yoğurmaya geçeceğiz. Evet, mühürlediğimiz etlerimizin hepsini geriye tavamıza alıyoruz. Efendim, etimizin yumuşak olması için içine tam mühürledikten hemen sonra bir bardak soda. Yani biraz gazlı olması gerekiyor. Soda, mineral Wasser da olur. Herhangi bir soda olur. Şu şekilde etimizi pişirmeye alıyoruz. Şimdi orada orta derece, orta hararetli ateşe getirdikten sonra o pişmeye başladı. En sonuna pişmesine yakın tuzunu atacağız. Çünkü etimizi sertleştirmemek için şu şekilde. O zaman biz ne yapalım? Biz hemen o zaman knodelimizi yoğurmaya geçiyoruz. Kendim bu şekil hazır tozlar. Kameramanım gel böyle yaklaştır. Böyle 12 tane olacak. Yurt dışında yaşayan hemşerilerimizin çoğunun severek yediği bir Alman yemeği. Şöyle eldivenimizi de takalım. İçinde her şey var. Hiçbir şey atmanıza gerek yok. Böyle yavaş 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 unumuzu, suyumuzu yedire yedire. Patates unu. Biliyorsunuz Almanların mutfağında patates vazgeçilmezleri. Bu da patates unundan yapılan. İçinde tabii birkaç madde daha var. Tuzu da içinde. Böyle güzelce yoğuracağız.
Efendim Keyifli TV'nin değerli izleyicileri, efendim Özden Şef'le bugün Alman mutfağından knodel yapıyoruz. Şu anda hamurumuzu yoğurduk ve çok güzel bir kıvam aldı bakın. Zaten yoğrulduğunda kendini toplamaya başlar bütün hamurlar. Şimdi biz bunu yoğurduk ve böyle bir 5-10 dakika kadar dinlenmesi gerekiyor. Çok daha güzel. Biz bunu toplar şeklinde yuvarlayacağız.